Milli Eğitim Müdürlüğü ve Cumhuriyet Üniversitesi arasında eğitimde işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında İlahiyat Fakültesi ve Eğitim Fakültesi'nde görevli akademisyenler Fen ve Sosyal Bilimler Projesi programı uygulanan İhramcızade Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne destek verecek.
Bir protokol e, imzaladık.
Cumhuriyet Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında düzenlenen Fen ve Sosyal Bilimler Projesi programı uygulanan İhramcızade Anadolu İmam Hatip Lisesi Eğitimde İşbirliği Protokol töreni düzenlendi.
Bildiğiniz gibi ülkemiz genelinde proje İmam Hatipler açıldı.
Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız'ın makamında düzenlenen imza törenine Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy, Milli Eğitim Şube Müdürü Fehmi Tutkun ve İhramcızade Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Mustafa Gün katıldı.
İlimizde de bu tüm Türkiye'de olan İmam Hatiplerden bir tanesi de ilimizde açıldı. beş altı ilde var.
Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, İhramcızade İmam Hatip Lisesi'ne Cumhuriyet Üniversitesi olarak destek vereceklerini ifade ederek bu projenin bütün Türkiye'de yapıldığını söyledi.
Biz İmam Hatip Lisesi'ne hem İlahiyat Fakültesi hem de Eğitim Fakültesinden hocalarımızla destek vereceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir isteği de vardı. Bütün Türkiye'de de yapılıyor.
Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy ise ülke genelinde proje İmam Hatiplerin açıldığını ve Sivas'ta da bu kapsamda İhramcızade Proje İmam Hatip Lisesi'nin açıldığını söyledi.
İhramcı'da proje İmam Hatip açtık. Bununla ilgili olarak bakanlığımız göndermiş olduğu yazıda e, yerel üniversitelerimizden destek alınmasını istiyor. Bu kapsamda da Cumhuriyet Üniversitesi ile bir protokol imzaladık. Burada Sayın Rektörümüzle beraber.
Konuşmaların ardından Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız ve Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy protokole imza attılar.